Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Faruk. Bugün sizlerle Kafa Topu'nun ikinci bölümündeyim arkadaşlar. Ee, biraz değiştirdim adamı. Kramponu falan değiştirdim. Gözlük aldım falan. Ee, yine savaş e, savaş. Yine savaş yapacağız. Çok mantıklı. Şimdi pardon pardon. Ee, <coughs> ee, şimdi bunu kullanacağım, bunu kullanacağım. Ee, bunu kullanmayacağım, bunu kullanacağım. Tamam. Büyük kale falan işime yarar. Şöyle tamam. Yenilirken gel benim de büyük kale ha. Ha. Ha, kime hava atıyorum? Ee, arkadaşlar bu bölümü biraz kötü oynayabilirim. Ee, çünkü e, bakın kötü oynayabilirim ama gol de atarım. Bu maçta biraz kötü oynayabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi. İnşallah donar. İnşallah donar. İnşallah donar. Böyle kalırsın. Böyle kalırsın dostum. Aha. Aha. Alışmaya başladım bakalım. Gel lan gel. Ne işe yarayacak? <laughs> Arkadaşlar bu arada beni eklerseniz ee, birlikte maç da yaparız. Hayır olsun. beş dört. Gel lan gel. Heh, böyle kalır. Boşu boşuna harcadık kaleyi ya. Hiç gerekmiyordu. Ya ben hareket ediyorum. Hayır. Olsun, altı beş yenersek daha <laughs> havadayken bitti. Maç havadayken bitti. Ee, ne oldu ya? Reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar şimdi maça başla diyoruz ve buna evet diyoruz. Tamam. Ee, kazanamazsak boşu boşuna para gitmiş olacak. Ee, İnşallah kazanırız. Ee, bir fark olsa bile kazanmak istiyorum. Ee, klon kaleci olmayacak. Ee, ters yön işe yarıyor. Bir de e, büyük kale. Tamam. Tamam diyelim ve başlasın maç bakalım. Ee, buradakiyim. İnşallah kötü oynayan bir adamdır. Ama şu ana kadar iyi oynuyordu. Kendi kaleme gol attım. İyi mi ya? Ya arkadaşlar dokunmatiği işlemiyor ki. Oyunun, telefonun. Al işte ya. Aha böyle. Aha böyle kalırsın. Aha böyle kalırsın ama o adam da hiçbir şey. Arkadaşlar yanlış yere mi tıklıyorum? Ya inşallah yenilmem ya. Şu, şu anda fazla zamanım yok. Onun için yine az maç yapacağım. Aha, aha gol. Hadi bir gol daha. İnşallah gol yemem. İnşallah gol yemem. <laughs> Ya dört yüz doksan ya. En azından berabere bitti. Paramızın hepsi yani ekstra ekstra zaman bir işe yaramıyor bu. Bu ve klon kaleci tamam. Ee, bundan sonra da bir maç daha yapıp bitiririz diye düşünüyorum. Belki de bu maçta bitiririm. Arkadaşlar buradakiler çok ezik ama diğer taraftakileri de ben yeniyordum. Arkadaşlar niyeyse dokunmatiği işlemiyor. Ya nasıl be? Ana. Alo, alo. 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 Tüh ya. Çok güzel. Çok güzel. Sağ ol dostum.
Gel bakayım. Kaleci gol attı. Kaleci gol attı. Kaleci gol atıyor beyler. E, sayın seyirciler, kaleci gol atıyor. Az önce kaleci gol attı ve sonra sakatlandı, öldü falan. Arkadaşlar buradakiler çok ezik. Diğer taraftakiler de çok usta mı? Amatördeki, amatördekiler bana göre usta. Aslında arkadaşlar ben amatörü kolayca yeniyordum önceden de. Oyunu bırakınca unuttum ya. Ya bak buradaki de çok ezik yani. Hayır. <laughs> Cidden arkadaşlar çok ezik, bu ne ya? Ee, uhu. Tam böyleyken de gol atamıyorsa. Evet, böylece yenmiş oluyoruz. Ve tekrar bir profesyonele gireceğim. Hadi ya. Ya öf reklam ya. Of. Heh. Ya ne güzel. dokuz üç ya. Arkadaşlar bir normal alıştırma yaparsanız yani. E, dediğim gibi arkadaşlar yani e, beni arkadaşlık isteği eklerseniz yani ben de kabul ediyorum. Görünmezlik diyeyim, tamam. Yani arkadaşlık isteği gönderirseniz kabul ederim. Yani çevrim içiysem. E, çevrim içi değilsem de bir sonraki gün falan kabul ederim. Güzel. Bu adam fazla profesyonel, amatör değil yani. Bu acemi. Ana. Pff. Gel lan. Şimdi acemi diyeceğim, yenileceğim he. Acemi dedim diye mi yenileceğim? Acemi dedim diye mi yenileceğim şimdi ya? Sırf acemi dedim diye yenileceğim arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Ya zıplamadı. Gol. Gol. İnşallah dokuz yüz liranın hepsi bana gelir. dokuz yüz liranın hepsi bana gelsin. İstiyorum, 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 istiyorum. Evet. Ya adam sonradan mı zıplıyor? Önce mi zıplıyor? Ben nereden bileyim? Önce mi zıplıyor? Sonradan mı zıplıyor? Tam zamanında mı zıplıyor? Bak başlarım kafana he.
Gol yemeyecek. Al böyle. Evet, bu da son maçımızdı. dokuz yüz liranın hepsini ben aldım. Evet, böyle kalırsın dostum. Evet, dokuz yüz lira kazandık bu maçtan ve güzel. Ee... Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.